Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı 1. ünite ile ilgili beceri temelli soruların çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen başlayalım, sorularımıza geçelim. 1. Galileo teleskobu ile güneşi incelerken güneş üzerinde koyu lekelerle karşılaşmış ve bu görseldeki gibi kağıda aktarmıştır. Galileo farklı tarihlerdeki yaptığı gözlemlerde lekelerin hep aynı yönde ilerlediğini fark etmiştir. Yıllar sonra yapılan gözlemlerle güneş yüzeyindeki bu lekelerin bazılarının dünya kadar, bazılarının ise dünyadan büyük olduğu anlaşılmıştır. Verilen bilgilerden hareketle güneşle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye bana soruyor. A ile başlayalım. Kendi etrafında dönme hareketi yaptı. Evet, bu lekelerin hareketin hep aynı yönde gerçekleştiği, bunun kendi etrafında bir dönme hareketi yaptığını bize gösterir. Buna ulaşabilirim. B. Dünyaya göre daha büyük bir gök cismidir. Şimdi burada o lekelerin bazılarının dünya kadar, bazılarının dünyadan da büyük olduğu söylenmiş. Dolayısıyla ben buna da ulaşabilirim. C. Dünya gibi katmanları bulunmaktadır. Şimdi burada katmanlarla ilgili herhangi bir bilgi yok. Tamam, güneş katmanlardan oluşuyor ama buradaki bilgi ve görselden ben buna ulaşamam. Kenarda dursun bu. Küresel bir şekle sahiptir. Evet, baktığım zaman küresel olduğunu görebiliyorum. Buna da ulaşabilirim. O zaman cevabım benim C oldu. 2. Güneş. Güneş evrendeki yüz milyarlarca yıldızdan biridir ve güneşin etrafında dolanma hareketi yapan dünyaya yaklaşık 150 milyon kilometre uzaklıktadır. Bu sebeple dünyadan bakıldığında küçük görünüyormuş güneşimiz. Tamam. Güneşin merkezinde çok sıcak ve çok yoğun olan çekirdek bulunur. Çekirdeğin gözümüzle gördüğümüz katmanı ışık küredir. Işık kürenin üzerinde de renk küre ve taç küre adlı iki tane katman bulunur diye bir bilgi vermiş bize. Aşağıda bulunan görsellerden hangisinin açıklaması güneşle ilgili verilen metinde yer almaz diye bana soruyor. Şimdi burada birincisinde güneşe özel gözlükle bakmamız gerektiğini gösteren bir görsel ama yukarıdaki metinde bununla ilgili bir şey yok. Kenarda bir kalsın şu. Şimdi burada güneşi çok küçük avucunun içine almış, küçük gözüktüğünü ifade ediyor. Yani uzaktaki cisimler küçük algılanır, küçük görünür diyor. Şimdi bakalım, bu sebeple dünyadan bakıldığında küçük görünür. Bak şu metindeki şurayla eşleşiyor. Tamam. Burada katmanlarını vermiş. Şimdi burada ışık kürenin üzerinde katmanların olduğu, burada ışık küre var, çekirdek var ve diğer katmanları da bana söylemiş. O zaman metinde bununla ilgili de bilgi var. Burada da dünyanın güneş etrafında dolanma hareketinden bahsediyor. Metinde de dolanma hareketi vardı. Şurada dolanma hareketini bana söylemiş. Dolayısıyla buna da ben metinden ulaştım. Ama güneşe özel gözlüklerle bakmamız gerektiği, çıplak gözle bakmanın zararlı olduğuna dair metinde bir bilgi yok. O zaman A'yı işaretledim. Geçiyorum.
3. Güneşin hacmi dünyanın hacminin yaklaşık olarak 1.3 milyon katıdır. Güneş ve dünyanın büyüklüğünü model üzerinde göstermek isteyen bir öğrenci farklı cisimler arasında tercih yapmaya çalışmaktadır. Buna göre öğrenci modelini hazırlamak için hangi iki cismi alırsa en uygun seçimi yapmış olur diyor. Yani bunların büyüklükleri arasında çok büyük bir fark var. Dolayısıyla benim burada seçeceğimin arasındaki büyüklük farkının da en fazla olması gerekiyor. Çünkü en uygununu ben arıyorum. Şimdi bakalım ikisi arasındaki farkın en fazla olduğu burada şuradaki pilates topuyla şuradaki beyzbol topu. Dolayısıyla ben burada C'yi seçersem en uygununu seçmiş olurum. 4. Görselde ayda yürüyen astronotların oluşturduğu izler görülmektedir. Uzun yıllar geçmesine rağmen oluşan bu izlerin bozulmadan kalması ayın hangi özelliğinden kaynaklanmaktadır diye bana sormuş. Şimdi burada ayda rüzgar, yağmur gibi hava olaylarının görülmemesinin nedeni aydaki atmosferin çok çok ince olmasıdır. Dolayısıyla burada hava olaylarının gerçekleşebileceği bir atmosfer yoktur. Bunu aramam gerekiyor benim şıklarda. Yüzeyinin tozla kaplı olması hayır. Küresel bir şekle sahip olmasıyla da alakası yok. Kendi ekseni etrafında dönmesiyle de alakası yok. Atmosferin yok denecek kadar az olması. Evet, az önce açıkladığımız olay da buydu zaten. Yok denecek kadar az ve burada hava olayları gerçekleşmiyor. Yani rüzgar ya da yağmur gibi hava olayları yok. Bu nedenle izler orada kalmış. Cevap D oldu. 5. Bir öğrenci dünya ve ayın yüzey şekillerinin anlaşılması için bir etkinlik yapıyor. Bu etkinlikte biri dünyayı, diğeri ayı temsil eden özdeş iki dart kullanıyormuş. Bu dartlardan birinin yüzeyine şişirilmiş balonları sabitlerken diğerine balon koymuyor. Dartlara eşit sayıda ok atarak sonuçları gözlemliyormuş. Buna göre etkinlik sonunda malzemeler ve oluşan delikler neyi temsil etmektedir diye bana soruyor. Şimdi burada balonlar var. Tamam, bazılarını patlatmış. Burada hiç balon koymamışız. Dikkat ederseniz buradaki delik çok fazla. Yani burada aslında bize şunu söylemeye çalışıyor anladığım kadarıyla. Eğer atmosfer varsa buradaki atmosfer bazı okların gelip de darta batmasını engelleyebilir. Ama yeteri kadar bir atmosferin yoksa, atmosferin ince ise o zaman buradaki dartlar direkt okları darta batar diyor. Yani dart üzerinde daha fazla delik oluşur diyor. Yani burada aslında şuna benzetmeye çalışmış. Ayın yüzeyinde oluşan kraterlerin ne kadar çok fazla olduğunu, bu kraterlerin oluşumundan bize bahsetmeye çalışmış ve bu oluşumu da atmosferin çok çok ince olmasının neden olduğundan bahsetmiş. O zaman buradaki balonlar atmosfer olacak. Güle güle. Delikler de kraterleri ifade edecek. Tamam. Şimdi bakalım buradaki dart okları da göktaşı olabilir. Tamam, iki şıkta da bu var. Şimdi hangisi dünya, hangisi ay, buna karar vereceğiz. Atmosferinin kalın olması onun dünya olduğunu, balon koymadığın atmosferin olmadığı da onun ay olduğunu bize ifade edebilir. O zaman ikinci dart ay, birinci dart dünya. A şıkkı oldu.
6. Ay dünya etrafındaki dolanımını ve kendi etrafındaki dönüşünü yaklaşık 27.3 günde tamamlar. Bu sürelerin eşit olması Ay ile ilgili aşağıdaki olaylardan hangisine sebep olur diye bana sormuş. Bakın bu çok fazla karşınıza çıkacak. Bunu iyi öğrenmeniz gerekiyor. Burada ayın kendi etrafında dönme süresiyle dünyanın etrafında dolanma süresinin birbirine eşit olması dünyadan baktığımızda ayın hep aynı yüzünü görmemize neden olur. O zaman bunu arayacağım ben şıklarda. Ayın evrelerinin oluşması hayır, bu süreyle alakalı bir durum değil. Dünyanın etrafında dolanmasıyla alakalı bir durum. Belirli bir yörüngesinin olması, bu gök cisimlerinin birbiri etrafındaki dolanma hareketinde zaten bir yörünge var. Bu da bu olayın sonucu değil. Daima aynı yüzünün görünmesi. Evet, cevabı bulduk. Saat yönünün tersine dönmesi değil. Geçtik. Diğerlerini eledim. Cevap C oldu. 7. Gelecekte uzay araçları tasarlayan bir mühendis olduğunuzu hayal edin. Uzay araçlarını sorun çıktığında belirli bir süre ayda kalabilecek bir keşif aracı tasarlamanız istenmektedir. Bu araç ayın yüzeyine gerekli malzemeleri ve astronotları da taşıyabilmelidir. Verilen amaçlara yönelik tasarım fikirlerinden hangilerinin uygun olduğu söylenebilir diye bana sormuş. 1. Ayın yüzeyinde kraterler olduğu için ay keşif aracının tekerlekleri arazi araçları gibi büyük lastiklere sahip olmalı. Evet, orada daha rahat hareket edebilmesini sağlaması gerekiyor. Doğru. Ayın yüzeyinde gece ve gündüz arasında sıcaklık farkı çok olduğu için sıcaklığın sabit olduğu bir ortam sağlanmalıdır. Evet, burada atmosfer çok ince olduğu için bu gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkı çok fazladır. Ve yaşamı devam ettirebilmek için ay ortamında sıcaklığın sabit olduğu bir ortam lazım. Doğru. 3. Ayın atmosferi yok denecek kadar az olduğu için hava dolu ve bu havayı tutan bir ortam oluşturulmalıdır. Evet, oradaki astronotların yaşamasını olanak sağlayacak bir ortamın da orada oluşması gerekiyor. Bu da doğru. O zaman 3 ifademiz de doğru. D şıkkı oldu cevap. 8. Ay dünyanın doğal uydusudur. Hem kendi ekseni etrafında dönme hem de dünyanın etrafında dolanma hareketi yapar. Ancak dünyadan her zaman ayın aynı yüzü görünür diye bize söylemiş. Diğer yüzü ayın karanlık yüzü olarak adlandırılır. Çin'in Chang'e 4 adlı uzay aracı bu zamana kadar dünyadan gözlemleyemediğimiz ayın karanlık yüzeyine iniş yaptı. Ayın karanlık yüzünü görmememizin nedeni nedir diyor. Bakın, ayın karanlık yüzünü görmememizin nedeni dünyanın etrafında ayın dolanma süresiyle kendi ekseni etrafında dönme süresinin birbirine eşit olmasıdır. Burada bir bilgi daha vereyim. Aslında ayın karanlık yüzü diye bir şey yok. Çünkü ayın her tarafı ışık ışınlarını alır. Ancak biz hep aynı tarafını görürüz. Yani ayın hiç ışık ışını almayan tarafı vardır. Öyle bir şey yok. Ama Konularda biz bunu ifade ederken ayın karanlık yüzünü söyleriz. Bu şekilde ifade ederiz. Ama bilginiz olsun, ayın ışık ışınlarını görmeyen hiçbir yeri yoktur. Yani güneşten ışık ışınlarını almadığı yeri yoktur. Hemen söylemiştik bu olayı. Bu dönme ve dolanma sürelerinin birbirine eşit olmasıydı. Şıklardan bir bunu bulalım. Güneşin bakıldığında sadece bir yüzün aydınlanması. Hayır, bir yüzü aydınlanmıyor. Her tarafı aydınlanıyor. Dünyanın güneş etrafında dolanmasının bir yıl sürmesi. Bu güneşin etrafında dolanmayla da alakalı bir durum değil. Ne dedik? Eşit olduğunu bulmamız gerekiyor. Dünyanın kendi ekseni etrafı demiş. Bunu da git. Ayın kendi ekseni etrafında dönme, dünya etrafında dolanma sürelerinin eşit olması. Evet, cevabımız bizim D. 9. Ayın dünyadan gözlemlenen farklı görünümleri ayın evreleri olarak adlandırılır. Gökyüzüne bakan bir öğrenci ayı yandaki gibi gözlemlemiştir. Ayın dünya etrafında dolanırken bulunduğu bazı konumlar numaralarla gösterilmiş. Buna göre ayın gözlemlenen evrede olabilmesi için numaralandırılmış konumlardan hangisinde olması gerekir diye bana soruyor. Şimdi buradaki evreye bir bakalım. Buradaki evre ayın aydınlanan tarafı, dikkat ederseniz ters D şeklinde. Buradaki evremiz bizim son dördündür. Peki son dördün nerede? İstiyorsanız baştan bir başlayalım. Şu dünyamızın geceyi yaşayan tarafı ayı gözlemleyemiyorsa bu yeni ay evresidir. Yani şurası yeni ay. Dolanma hareketime ben şu şekilde devam ediyorum. Yeni aydan sonra ilk dördün, sonra dolunay tamamının aydınlık görüldü. Sonra son dördün. O zaman ben son dördün demiştim. Son dördün neredeymiş? 4 numarada. Cevap A. 10. Ayın iki ana evresi arasında süre yaklaşık bir haftadır. Ayın evrelerinden yararlanarak zaman ölçümü yapmak isteyen bir öğrenci 3 ay boyunca her ay rastgele iki ana evreyi gözlemleyip fotoğraflamış. Ayın evreleri yukarıdaki gibi belirlendiğine göre gözlemlenen evreler arasında geçen süreler hangi seçenekteki gibi olabilir diye bana soruyor. Şimdi birinci ayda şu foto yeni ay. Sonra şurada düzde ilk dördün. Şimdi ilk dördün ile yeni ay arasında bir hafta yaklaşık var. Yani yaklaşık bu da 7 gün demek. Şunları eledim. Bu tarafa bakıyorum. Düzde yani bu ilk dördün. Ters de son dördün. Bak son dördüne gelene kadar ilk dördünden sonra dolunay olacak. Dolunaydan sonra son dördün olacak. O zaman yaklaşık olarak 2 hafta, bu da 14 gün. Cevap çıktı ama emin olalım. Şu dolunay, dolunaydan sonra son dördün ters D şeklinde. Şimdi dolunaydan sonra son dördün yaklaşık bir hafta, o da yaklaşık 7 gündür. Cevap B şıkkı.
11. Ayın evreleriyle ilgili şekil verilmiştir. Aşağıdaki grafik ise ayın dünyadan görülen aydınlık yüzünün alanlarını göstermektedir. Buna göre şekilde gösterilen ayın konumlarından hangileri grafikte verilen K, L, M ve N harflerinin yerine yazılabilir diye bana soruyor. Şimdi baktığımızda ayın evrelerinde en fazla aydınlanan ne? O zaman buradaki konumlardan 6, 5 ya da 4 şuralarda bir tanesi olması gerekiyor ki en fazla aydınlansın. Bunlardan hangisi verilmiş? 1 verilmiş. Bakın burası yeni ayın olduğu taraf. Yani burada dünyanın geceyi yaşayan şu tarafındaki kişiler zaten ayı gözlemleyemezler. Yani düşük bir alan gözlemleyebilir. Görürse de şu aralıkta. O zaman bakalım ne olması gerekiyor? 6, 5, 4. Şunlardan bir tanesinin olması gerekiyor. 1 olamaz dedik. Şuraları eledik. 2 şık kaldı. Hemen bakalım buradan. Şimdi en küçük ne demiş bize? M demiş. Evet. Şuralarda bir yerlerde olabilir. Yani yeni ay ya da yeni aya yakın. Çok az bir şey gözlemleniyorsa demek ki yeni aydan biraz hareket etmişiz biz. 1 olabilir. Şimdi devam edelim. Burada yeni aydan sonra şu L gelmiş. Yani yeni ay evresinden sonra gelenler L. L o zaman şöyle hareket edeceğime göre 2 olması gerekiyor. Zaten ikisinde de 2'yi vermiş. Geldik buraya. 7 mi 4 mü? Aydınlanan alanlara bakalım birim olarak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim aydınlanmış. Burada 1, 2, 3, 4 birim aydınlanmış. Yani yarısı. Eğer ben burada 5 ile dolunayı kastediyorsam bunun yarısı kadar aydınlanan iki evre vardır. Bu ilk dördün ve son dördün evresidir. Burada ilk dördün burası 3 numara, son dördün burası 7 numara. O zaman 3 ya da 7 olacak. 7'yi vermiş bana A şıkkında. O zaman cevap A olacak. 12. Selin 28 gün boyunca ay gözlemi yaparak gördüğü şekilleri defterine çizmeye karar vermiştir. Bu 28 gün sürecinde yaptığı çizimler şekildeki gibidir. Selin havanın bulutlu olmasından dolayı 8, 16, 22 ve 28. günlerde ay gözlemleyememiş ve çizimini yapamamıştır. Belirtilen günlerde hava açık olsaydı ayın aşağıdakilerden hangisindeki gibi gözlemlemesi beklenirdi diye bana soruyor. Şimdi bakalım. Burada birinci günden başladık. Yavaş yavaş kapanmaya başlamış aydınlanan alan. O zaman burada şundan daha da kapalı bir şey olması gerekiyor. Yani yeni ay gibi bir şey olması gerekiyor. Şöyle bir şey olmaz. Şöyle bir şey de olmaz. Sonra yavaş yavaş açılmaya başlamış dikkat edersen. O zaman şundan daha büyük olacak. Yani burada ilk dördün olabilir 16'da. Hemen bakalım 16. gün ilk dördün gibi olacak. Şu geçmiş ilk dördün şişkin aya dönmüş. Şuradakiler gibi olmuş. O zaman sana da güle güle. Ama bir emin olalım. Aydınlanmaya devam etti, etti, etti. Evet, tamamının aydınlandığı dolunay olabilir. Sonra kapanmaya başlıyor. Dikkat ederseniz sağ taraftan gene tamam, bu da olabilir. Emin olduk, cevabımız C şıkkı.
13. Bir ay boyunca her gün öğle ve gece aynı saatlerde ay ve güneşi fotoğraflayan bir öğrenci bunlardan bazılarını kullanarak şekildeki posteri oluşturuyor. Öğrenci posteri incelediğinde ayın gözlenen şekillerinin değişmesine rağmen güneşin hep aynı olduğunu gözlemliyor. Buna göre güneşin görünümünün değişmezken ayın görünümünün değişmesinin bu olaylardan hangisinin etkili olduğunu bana sormuştur. Hemen bakalım hangileri etkili. Ayın ışık kaynağı olmaması. Evet, ay bir ışık kaynağı değildir. Güneşten aldığı ışık ışınlarını yansıtır ve dünya etrafında dolanmasıyla birlikte bu yansıttığı ışık miktarı değişir. Bu da ayın evrelerini ortaya çıkartır. Bu doğru. Ayın dünya etrafında dolanması, zaten az önce bunu da söyledik. Bu da doğru. Güneşin kendi ekseni etrafında dönmesi, bu kendi etrafında dönmesiyle alakalı bir durum değil. O zaman ne oldu burada? 1 ve 2 A şıkkı. 14. Aşağıdaki tabloda ayın bazı evreleriyle ilgili bilgiler verilmiştir. Tabloda 1, 2 ve 3 ile gösterilen yerlere aşağıdaki evrelerden hangisi getirilmelidir diye bana soruyor. Şimdi taradığı alanlar karanlık yerlermiş. Ayın dünya ile güneş arasında kaldığı evredir diyor. Şimdi şunun güneş, şunun ay, şunun da dünya olduğunu varsayarsak burada dünyada geceyi yaşayan kişi ayı gözlemleyemez. O zaman bu ne olması gerekiyor? Yeni ay evresi olması gerekiyor. Yani tamamının karanlık olması gerekiyor. Gitti, gitti, gitti. İlkinden cevabı bulduk ama emin olalım diğerlerine bakıp. Türk bayrağının üzerinde bulunan ayın halidir. Yani hilal şeklinde olması gerekiyor. Karanlık yer, aydınlık hilal. Doğru. İlk dördün evresinden bir hafta sonraki evre. İlk dördünden bir hafta sonra dolunay var. Tamamı aydınlık olacak. Doğru. Cevap B. 15. Ay ve Dünya hem kendi etrafında dönme hareketi hem de Güneş etrafında dolanma hareketi yaparlar. Dünya kendi ekseni etrafında dönme hareketini bir günde tamamlarken Güneş etrafında dolanma hareketini 365 gün 6 saatte tamamlar. Ay ise hem dönme hem de dolanma hareketini 27.3 günde tamamlar. Yandaki şekilde Güneş, Dünya ve Ay'ın dönme ve dolanma yönleri verilmiştir. Şekildeki konumları başlangıç noktası alınırsa Ay 10 tam tur attığında Dünya yaklaşık olarak hangi konumda bulunur diye bana soruyor. Şimdi 10 tam tur atması 270 güne denk geliyor. Biz bunu bir ay olarak kabul edersek yaklaşık olarak 10 ay sonraki zamanı bana soruyor. Şimdi buradan başladım ben. Tamamını dönmesi 365 gün 6 saat, yani 1 yıl 12 ay sürüyor. Şimdi ben burayı 4 eşit parçaya böldüğümü varsayarsam ben buradan hareket ettim. 3 ay sonra yaklaşık buradayım.
3 ay daha 6 ay sonra yaklaşık buradayım. 9 ay sonra yaklaşık olarak buradayım. Benim buradaki zamanım yaklaşık olarak 10 aydı. O zaman ben buradan sonra bir yere geleceğim. Ama buraya ulaşamam. Yani burada yaklaşık olarak 270 gün, 9 ay ya da 10 ay o aralıkta bir yerde. Dolayısıyla en yakın olduğum yer benim 2 numaradır. Bu da hangisinde var? B şıkkında var. 16. 2018 Aralık ayına ait Türkiye'de gözlemlenen ayın evreleri tablosu ve ayın dünya etrafındaki dolanımı sırasında bulunduğu konumlar numaralarak verilmiş bize. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Hemen bakalım, A şıkkıyla başlayayım. 15 Aralık tarihinde ay 3 konumunda bulunur. Şimdi 15 Aralık tarihinde ilk dördün demiş. O zaman bu konumlardaki bir evrelerini bir yazalım. Şimdi geceyi yaşayan taraf ayı göremiyor. O zaman burası yeni ay. Hareket ettim. Saat yönünün tersinde bu tarafa doğru gittim. Ne oldu burası? İlk dördün. Aydınlanmaya devam etti. Tamamı aydınlandı. Dolunay. Sonra aydınlanan alan kapanıyor. Terste son dördün. Aydınlanan alan tamamen kapandı. Yeni ay. Tekrar başa döndük. O zaman ilk dördün için biz 15 Aralık'ta 3 konumunda olmamız gerekiyor. Evet, o da 3 demiş. Geçtik. 25 Aralık tarihinde ay hilal şeklinde görülür diyor. Hemen bakalım 25 Aralık, 22 Aralık burada dolunay. Dolunaydan yavaş yavaş kapanıyorsun. Yani burada şişkin ay kalsın kenarda, bu hatalı gibi. C. Ayın iki ana evresi arasında yaklaşık olarak bir haftalık zaman dilimi vardır. Evet, şuradan baktığımda 8, 7, 7 yaklaşık olarak bir hafta olduğunu görebiliyorum. Doğru. D. Dünyadan bakan bir gözlemci ayı dolunay olarak görmesi için ay 2 konumunda olmalıdır. Evet, dolunayın 2 konumunda olduğunu yazmıştık zaten. Cevaptan da emin olduk. B şıkkı. 17. Haziran ayı için ay takvimi oluşturan bir öğrenci 3 Haziran'da ayı yeni ay evresinde görmüştür. Buna göre yorumlardan hangileri doğrudur diye bana soruyor. Şimdi 3 Haziran'da, yani şurada biz yeni ayı görmüşüz. 6 Haziran'daki ayın hali şekildeki gibi çizilmiştir diye bana söylüyor. Sağ taraftan yavaş yavaş açmaya başlayacağım. Yani aydınlanacak alan. Dolayısıyla bu olabilir. Çünkü sağdan aydınlanmaya başlıyoruz biz. İkincisine bakalım. 10 Haziran'da ay dolunay evresindedir diyor. Şimdi üçünde yeni aysa yaklaşık olarak bir hafta sonra bunun ilk dördün olması gerekiyor.
Yani dolunay için daha yaklaşık bir hafta daha beklememiz gerekiyor. Bu hatalı. 20 Haziran'da ay şişkin ay evresindedir. Şimdi 10'da ilk 4'ün dedik. 17 gibi dolunay olacak. Dolunaydan sonra artık yavaş yavaş kapanmaya başlayacak. O zaman 17'sinden 20'sine kadar bu şişkin ay evresi ortaya çıkabilir. Bu doğru. O zaman ne oldu? 1 ve 3 oldu. O da C şıkkında var. 18. Aşağıda Dünya ve Ay'ın yaptığı hareketler verilmiştir. Buna göre hareketlerin tam turunun gerçekleşme süresi arasındaki ilişki hangisindeki gibi olabilir diye bana soruyor. Şimdi buradaki hareketlere baktığımızda en uzun süren hareket dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi. O da burada bize 4 ile gösterilmiş. O zaman 4. çubuk en büyük olacak gitti. Bakalım, tamam, bunlar da en büyük. Sonra bir de şuna dikkat edin. Genellikle sorularda hep bu var. Zaten daha önceki soruda da sizi uyarmıştım. Dünyanın etrafında ayın dolanma süresiyle ayın kendi ekseni etrafında dönme süresi birbirine eşit. O zaman burada ayın kendi ekseninin etrafında dönme süresi 1. Dünyanın etrafında dolanma süresi 2. O zaman 1 ve 2'nin eşit olması gerekiyor. Eşit. Gitti. Gitti. Hemen bir de 3'ü kıyaslayalım. 3 kendi etrafında dünyanın dönme süresi o bir gün, yani 24 saat. Ama 1 ve 2 dediğimiz olaylar yaklaşık olarak 27 gün 3 saatte gerçekleşiyor. Yani daha fazla, daha büyük. Evet, burada da daha büyük olduğu bize gösterilmiş. Cevap B. 19. Güneş, Dünya ve Ay'ın hareketleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Güneş kendi etrafında döner. Dünya kendi etrafında dönerken Güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. Ay kendi etrafında dönme hareketi yaparken Dünya etrafında dolanma hareketi yapar. Doğru. Yani buradaki hareketleri bize sıralamış, söylemiş. Verilen bilgilere göre Güneş, Dünya ve Ay'ın birbirine göre hareketlerini gösteren modeller hangisinde doğru çizilmiştir diye bana soruyor. Şimdi zaten ortada Dünya olamaz. Güneşin etrafında gerçekleşiyor. Hepsi olabilir. Tamam. Şimdi bakalım. Dünya burada ayın etrafında dönüyormuş gibi gösterilmiş. Gitti. Yani buradaki dolanma hareketi hatalı. Dünya ayın etrafında dolanmıyor. Ay dünyanın etrafında dolanıyor. Doğru. Dünya ay ile birlikte güneşin etrafında dolanıyor. Doğru. O zaman buradaki cevap bizim D oldu. 20. ve son sorumuz. Şekilde Güneş, Dünya ve Ay'a ait görseller verilmiştir. Görsele bakılarak yargılardan hangilerine ulaşılabilir diye bana soruyor. Hemen baktım bir görsele. Tamam. Bazı evrelerde Ay Güneş'e Dünya'dan daha yakındır. Evet, şuralarda bunu söyleyebilirim ben. Doğru. Buna ulaşabilirim. 2. Ay Dünya çevresinde saat yönünde dolanmaktadır. Şimdi ben buradaki görsele bakarak hareket yönünü tespit edemem, söyleyemem. Bununla ilgili herhangi bir bilgi yok. Ayrıca saat yönünde de değil, tersinde gitti.
3. Ayın değişik şekillerde görünmesinin sebebi dünya etrafında dolanmasıdır. Evet, buradaki konumlarının birbirinden farklı olduğunu ben burada gözlemleyebiliyorum. Dolayısıyla farklı farklı isimlerde bu adlandırılmış. Bu da ayın dünya etrafında dolanmasıyla oluşan bir durum. Bunu da ulaşabilirim, söyleyebilirim. O zaman ne oldu? 1 ve 3 C şıkkı oldu. Evet, bir çözüm videomuz daha bitti. Bir sonraki videomuzda ikinci ünite ile ilgili beceri temelli soruları çözeceğiz. O videoya kadar kendinize iyi bakın, görüşürüz.